Aç ağzını babam hadi. Ham yap bakayım. Aferin oğluma ya. Aslan oğlum benim. Çok mu acıktın babam sen ya? Ulan bugün hep kıymadan köfteden gidiyorsun ha. Gidiyorsun Fahrettin amcanın oraya. Orada köfte yediriyor. Burada kıyma. Ulan sen tam yamyam oldun ha. Hop. Hoppacık. Arkadaşlar merhaba. Yine yaz aylarının sevilen yemeklerinden bir tanesi patlıcan karnıyarık tarifiyle karşınızdayım. Lafı daha fazla uzatmadan hemen hazırlığımıza başlayalım. Patlıcanımızı soyarak işe başlıyoruz. Önemli olan patlıcanların çok fazla büyük olmaması ve taze olması. Mesela tutun ki patlıcanı şöyle avucunuza koydunuz. Avucunuzun uzunluğunu geçmeyecek. Hemen soymaya başlayalım. Karnıyarın özelliklerinden bir tanesi de patlıcanın sapını ilk önce şöyle bıçak yardımıyla incecik, çok fazla derine dalmadan, sapının o sert kısmını zedelemeden bir ince çiziyoruz. Bıçağımızın yardımıyla yanında şöyle ince bir çentik açıp tırnağımız yardımıyla şu sapını ilk önce meydana çıkarıyoruz. Kıyıdaki kaba kısımları incecik sıyırıyoruz. Kötü bir görsel görüntü yapmasın. Dibe daha fazla daldırmadan sonra patlıcanın sapınız yemeniz, yani patlıcanınız piştiğinde yerinden çıkabilir. Patlıcanınız sapsız kalır. Sonra patlıcanlarımızı alacalı şekilde soyuyoruz. Patlıcanımızı şu şekilde ortasından veyahut da sağından solundan ince ince delikler açıyoruz. Patlıcanımız pişerken çatlamasın. Hemen diğerlerine geçiyorum. Soyduğumuz patlıcanlarımızı bir tuzlu suyun içerisine atıyoruz. Biraz dinlensin, kara suyu çıksın. Diğer malzemelerimizi hazırlığına geçiyoruz. Biberlerimizin varsa tohumlu kısımları çıkarıyoruz. Biberlerimizi şöyle uzun olacak şekilde, fazla küçük değil. Domateslerimizi ortadan ikiye bölüyoruz. Şöyle orta kalınlıkta doğruyoruz. Yarım demet maydanoz doğruyoruz. Soğanlarımızı yemeklik incecik doğruyoruz. Bir diş sarımsağım var. Sarımsağımızı bıçağımız yardımıyla şöyle güzel bir ezdirip bir ince doğruyoruz. Ve soğanlarımızın içerisine katıyoruz. Hemen diğer hazırlıklarımıza başlayalım. Patlıcanlarımızı kızartmak için tenceremize bol miktarda sıvı yağ ilave ediyoruz. Ocağımızın altında ateşliyoruz. Patlıcan bol yağda kızarırsa güzel olur. Her tarafına o yağ güzelce bir işler. Yağımız ısınırken bir yandan karnıyarığımızın iç harcı için yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ilave ediyorum tencereme. Yağım kızdığında soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarımızı tenceremize ilave ediyoruz. Pembeleşinceye kadar bir müddet kavuruyoruz.
Yağım kızmış diye kontrol edelim. Evet, yağım kızmış. Hemen patlıcanlarımı üçer tane üçer tane tencereme katıyorum. Kızarmaya başlasın. Arada bir karıştıra karıştıra çevire çevire patlıcanlarımızı pişiriyoruz. Soğanlarım pembeleşmeye başladı. Burada yarım kilo dana kıymam var. Dana kıymamı da soğanların üzerine ilave ediyorum. Bu yarım kilo kıyma 6 tane patlıcana tam olarak denk geliyor. Kıymamızı güzelce iyice bir dağıttırıyoruz. Tane tane olacak. Patlıcanlarımızı maşamız yardımıyla çeviriyoruz. Kızarmaya başlamış. Patlıcanlarım gayet güzel kızardı. Hemen fırın tepsime çıkarıyorum. Kıymam incecik tane tane oldu, gördüğünüz gibi bulgur gibi. Bir müddet daha kavurmaya devam ediyorum. Tabanına böyle yapışıncaya kadar, yani tutuyormuş gibi oluncaya kadar kıymamı kavuracağım. Kıymam gayet güzel kavruldu. Bu esnada ortasını açıp yarım yemek kaşığı domates salçam var. Biber salçası da kullanabilirsiniz. Salçamı ilave ediyorum. Güzelce ortasında ezdirip iyice bir salçamla beraber kıymamı da kavuruyorum. Salçamızın iyice dağılıp ezilmesi lazım. Evet, salçamız da güzelce kavruldu. Hafiften dibine tutar gibi oldu. Bu esnada kuşbaşı doğramış olduğum domateslerim var. Domateslerimi de yemeğime ilave ediyorum. Burada 1,5 domates var. Bir bütün bir de yarım. Hemen 2-3 dakikada domateslerim eriyinceye kadar güzel bir kavuruyorum. Tenceremin dibinde hafiften tutmaya başladı. Bak mis gibi kokular geliyor. Bu yemeğimizin bir o kadar daha lezzetli olmasını sağlar. Yani dibine tutar gibi olacak yani böyle. Şu gördüğünüz olay. Hafiften. Kıymam iyice kavruldu. İçerisine bir şeker kaşığı tuzum var. Tuzumu atıyorum. Olmazsa olmazı yine karnıyarığın karabiber. Bir çay kaşığı dolusu karabiberi kıymama ilave ediyorum. Kıymamızın üzerini geçecek kadar suyumuz var. Suyumuzu da ilave ediyoruz. Kıymamız kaynadıktan sonra bir 10 dakika kaynatıp altını kapatıyoruz ocağımızın. Patlıcanlarım güzelce kızardı. Kıymam da 10 dakika kadar kaynadı. Gayet sosunun kıvamı da güzel olmuş. Ocağın altını kapatıyorum. Kıymamızı güzelce bir tencereye süzüyoruz.
Süzülen kıymamın içerisine doğramış olduğum maydanozları da ilave ediyorum. Hemen patlıcanlarımızın hazırlık aşamasına geçelim. Patlıcanlarımızı bir maşa yardımıyla şuradan tabana girmeden yavaşça böyle patlıcanların içine açtırıyoruz. Gördüğünüz gibi hiç çatlayıp patlamadan patlıcanımız ne kadar güzel kızardı. Hemen bir kaşık yardımıyla patlıcanlarımızın içerisini boşaltıyoruz. Şöyle yaydırıyoruz iyice. İçerisine gayet bol bol kıyma doldurabilelim. Patlıcanlarımızı güzelce açtık. Kaşık yardımıyla hazırlamış olduğumuz iç harcı patlıcanlarımızın içerisine yerleştiriyoruz. Bolca dolu dolu olsun. Adı üstünde patlıcan karnıyarık yardık. Boşuna gitmesin. Oh, sizin elinizi bağlasınlar. Benim ayaklarımı oturalım hep beraber yiyelim. Oh maşallah maşallah. Patlıcanlar isyan etti kıymadan. Kıymalarımı güzelce bir yerleştirdim. Üzerlerine birer parça biberimiz var. Biberiniz acı tatlı, o size kalmış. Benim biberlerim hafiften acımtırak tarzı. Çok fazla olmamak kaydıyla. Üzerlerine de birer dilim domates. İkişer tane de koyabilirsiniz. Domateslerinizin çok ince olmaması lazım. Şu kalınlıkta. Sonra yanıp gidip görsellikte kötü olabiliyor. Domateslerimizi dizdik. Kıymamızın sosundan yemeğimizin içerisine çok fazla olmamak kaydıyla her tarafına gelecek şekilde sosumuzu verdik. 200 derecelik fırına yemeğimizi veriyoruz. Sonra bu kalan sosu servis esnasında tekrar kullanabiliriz. Karnıyarıklarımızı doğruca fırınımızın orta kısmına bırakıyoruz. Aşağı yukarı yarım saat içerisinde hazır hale gelecektir. Of, karnıyarıklarımız nar gibi kızarmış. Fırınımızı kapatıp yemeğimizi dışarıya alıyoruz. Yemeğimizin kıyıda kalan sosunu da yemeğimizin üzerine ilave ediyoruz. Karnıyarığımı servis tabağıma alıyorum. Şöyle sapından tutup yardımcı olun elinizde. Bir yandan da kaşığı şöyle alttan dağıttırmadan hemen tabağımıza alıyoruz. Ve yemeğimizin sosundan da tabağımızın kıyına birazcık ilave ediyoruz. Üzerine bir dal da maydanoz, ağza layık mükemmel bir lezzet. Hemen tadım kısmına geçiyoruz. Arkadaşlar tarifimiz patlıcan karnıyarık hazır. İzninizle oğlumla birlikte bir kalite kontrol yapıp tadına bakmak istiyoruz. Önce, önce üf yap, tamam mı? Bakayım mı?
Bakalım sıcak mı? Sıcak mı babam? Güzel mi babam? Hadi cacıktan al. Şöyle azıcık şöyle. Oh. Afiyet olsun oğlum. İstiyor mu babacığım? Hadi bakalım hop. Ben kaldım. Ben de tadına bakayım. Şuraya bakın, patlıcan harika, ilik gibi olmuş. Şuraya bak maşallah. Şöyle izninizle.
Mama.
Harika bir lezzet olmuş arkadaşlar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha nice güzel videolarda tekrar buluşmak dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Dostça kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.